Ve bir saat boyunca Formula bir otomobilleri pistte olacaklar. Yağmur altında, ıslak zeminde sıralama turları öncesinde son testlerini gerçekleştirecek takımlar.
Günaydınlar herkese. Bugün Türkiye Grand Prix'sinin ikinci ya da üçüncü günündeyiz. Cumartesi sıralama turları ve antrenman turlarının olacağı gündeyiz. Tahmin edildiği gibi yağmur başladı. Bugün sıralama çok çekişmeli geçecek gibi gözüküyor. Çok böyle bir Spa yağmuru ya da Rusya yağmuru yok. Ee, ama öğleden sonra ne olur gerçekten bilmiyorum. Hava dün çok soğuktu. Yani aslında güneş vardı ama çok rüzgarlıydı. Bugünse böyle daha sakin gibi ama biz yine de kalın montlarımızı <laughs> giydik hazırlıklı olmak adına. Şimdi satış alanındayım, fan zone'dayım. Ee, arkada hafif hafif böyle kalabalıklar oluşmaya başlıyor. Ee, çok seveceğiniz iki kişinin yanına gideceğim şimdi. Onlar da çok uzun yıllardır Formula biri takip ediyor. Siz de takip ediyorsanız bence mikrofonuma güveniyorum bu sefer, o yüzden konuşmaya <laughs> devam edeceğim sese rağmen. Bence siz de onları tanıyorsunuzdur. Berker Yıldırım ve Hüseyin Düzaslan'ın yanına gideceğim. Şimdi biraz deneyimlerine nasıl geldiler onu konuşmak istiyorum. Biz yarışa beraber geldik bu arada. <laughs> Böyle şey röportaj gibi ciddi oldu ama.
Evet. Yani burada denk gelmiş gibiyiz ama aslında bir saattir falan <laughs> birlikteyiz.
Ee, hoş geldiniz diyeyim. Siz bu deneyimi daha önce tatmıştınız zaten. Ee, yani burada olmayı biliyorsunuz. Hem biraz daha önceki senelere göre nasıl sizce, hem de şu an on sene sonra buraya gelebilmek nasıl bir hissiyat, onu sorayım istiyorum.
Ya ben en son iki bin on yarışına gelmiştim. O zaman ya böyle şeyler yoktu açıkçası, hani Pit Stop Challenge'dır, başka şeylerdir. iki bin yirmi iki aracını burada görmek falan muazzam şeyler. Ee, hani büyük bir farklılık var. Tekrar on sene sonra burada olmak da aşırı heyecanlı. Etraf çok kalabalık, bayağı ilgi var. Mükemmel yani bir Formula bir sever için burada olmak.
Hüseyin sen?
Yani benim için en önemli özelliği bu yarışın, biz Berker'le tanıştığımızda daha yarış yoktu Türkiye'de, yeni gitmişti. İlk defa beraber bir yarışa gelebildik. Geçen sene gelmek istediğimizde en çok bunu üzülmüştük. Beraber yarış izleyememiştik. Ama <laughs> sonunda beraber bir yarış izlemek nasip oldu on senenin ardından. Ee, yani güzel ama iki bin beşte Sultanahmet'teki sesi hatırlayıp bugünkü sesleri duyunca, yani televizyondan anlaşılıyordu sesin kötü, eskisine göre kötü oldu ama bu kadar <laughs> kötü olacağını tahmin etmiyordum.
Evet.
O biraz üzdü beni ama onun dışında her şey çok güzel.
Evet, yani ben de şeyi söyleyeyim, bana kulaklık alayım mı diyenler oldu. Yani çok hassassa kulaklarınız tabii ki takın. Hani sağlık her şeyden önemli ama eski hali hiç yok diyelim. Yani motor sesinin o çınlama kalmıyor yarıştan çıktığınız anda. Peki şeyi sorayım. Sizce ilgi nasıl? Ben çok şaşırdım dün gece. Yani bekliyordum da beklemiyordum da çok ciddi kalabalık vardı. Şu an biraz yağmur vardı, az insan var gibi ama hani sizde nasıl bir etki yarattı bu kadar taraftarı bir arada görmek?
Buyurun.
Ee, Cuma günü beni çok şaşırttı dün. Yani birinci antrenman olmasına rağmen inanılmaz kalabalıktı. Buralarda yürümek çok zordu yani biz bayağı zorlandık. Ve ekip halinde yürümeye kalksanız özellikle yürüyemiyordunuz. Etkinlikler çok doluydu aynı şekilde. Önceki senelere göre herkesin de dediği ilk defa Cuma günü bu kadar dolu olmuştu. İş günü olmasına rağmen. Bugün de yağmur sabah daha erken ama ona rağmen burası iyice kalabalıklaşmaya başladı. Şu ana kadar ilgi oldukça güzel geldi bana.
Ya ben önceki deneyimime göre bakınca bayağı büyük fark hissediyorum burada. Evet. Ee, hani geçmiş yıllara göre çok çok fazla kalabalık var. Büyük ihtimalle yeni gelen kitle de çok fazla. Yeni izleyen kitlenin geldiği de çok aşikar. Bayağı kalabalık. Dün Hüseyin'in dediği gibi de hani cuma olmasına rağmen ben o kadar yoğunluk beklemiyordum ama neredeyse adım atacak yer yoktu. Çok iyi bir kalabalık var. Açık alanlar zaten neredeyse full. Ana tribün de öyle. Diğer tribünler de umarım full dolu olur. İlgi çok güzel. Umarım seneye de devam ederiz diyeyim.
Nergis'le yan yanayım, o beni buldu. Ben de onu yakalamışken bir röportaj yapayım dedim. Öncelikle ilk yarışımı, buraya ilk defa mı geliyorsun?
Evet, çok heyecanlıyım ama göremediğim için de birazcık üzgünüm. İmzalatmak falan istiyordum bir şeyler. Onun dışında yani şu sesi duymak harika gerçekten. Ee, mutluyum yani, bu kadar.
Süper, çok sevindim. İleriki yıllarda inşallah devam ederse tanışma şansın da olur pilotlarla.
Yani, e, seneye umarım imza töreni de gerçekleşir. Çünkü gerçekten tanışmayı çok fazla istiyordum. Ya da yurt dışında e, yarış deneyimlemek, onu da çok fazla istiyorum. Yani umarım gerçekleşir bir gün.
Buradan yetkililere sesleniyoruz. İmza günü istiyoruz.
Evet.
İmza günü. <laughs> Ve son olarak biraz e, formandan tahmin ediyorum ama kim kazansın istiyoruz yarışı?
E, Leclerc.
Bir dakika şurayı bir çekelim lütfen.
<laughs>
<laughs> Çok güzel. Süper. O zaman
E, tamamen Leclerc kazansın istiyorum. Dün çok yani dün çok iyiydi. İkinci ve üçüncü oldu. O yüzden ondan yanayım.
e, Binotto da yokken inşallah Leclerc'i en azından podyumda görürüz diyelim.
Evet.
Friends coming from the Netherlands for this Grand Prix. Uh, have you been in Turkey before?
No, never.
First time for the Grand Prix.
First time. Yep.
You like the atmosphere?
Sorry?
You like the atmosphere?
Yes, yes, it's good. Yeah, perfect. Perfect.
Yeah, then go Verstappen!
Yo, number one.
Thank you so much.
You're welcome.
Your first time in here, in here, Turkey?
Um, yeah, basically, this is my first time of coming to Turkey, and this is my first time of attending Formula One also.
Yeah, you like the atmosphere?
Yeah, I mean, yesterday was uh, quite better because it was sunny, but today is a bit wet. So, but then it's still, I mean, I'm still I'm having a great time here, so it's fine.
Yeah. Do you like the fans out here? Like, is, is it good or?
I mean, I don't, I don't think like the Turkish people are like Formula One kind of people. Maybe football will have been different, but yeah, I mean, some of them are still crazy about the sport, and yeah, I'm having a great time here.
Yeah, cool. And who do you think will win the race?
Of course, um, we know the, the two people that would be at the top, which is, uh, Lewis and Max. But for me personally, I would be rooting for Lewis Hamilton to win.
Yeah, so let's go Hamilton for the win. Dün bir tane video hazırlamıştım zaten. Bugün de ikinci gündeyiz. Hem antrenman turlarını bitirdik şimdi. Ee, sıralama turlarını bekliyoruz. Ben de biraz detay istediniz dünkü videodan sonra. O yüzden biraz tribünü de göstereyim istedim. Ee, dün daha farklı bir tribündeydim. Bugün Gold iki'deyim. Ee, buranın manzarası gerçekten güzel. Ee, aslında birinci virajı görmek de güzeldi ama şu an bütün neredeyse güzel garajları görüyoruz diyebilirim. Bir Mercedes yok önümüzde. Ee, Aston Martin, Alpine, Ferrari, e, AlphaTauri, Alfa Romeo bunlar gözüküyor buradan. Ee, ve güzel bir startın tam önündeyiz aslında. Ee, normalde aslında yerimiz burası olmayabilir. Bilete bakmadım ama antrenman turları doluydu ama full olmadığı için kafamıza göre oturduk. Bakalım hani yerimizi bulacağız. Sıralama turları muhtemelen çok kalabalık geçecek. E, akın akın insan geliyor diyebilirim. E, o yüzden de yerimizi bulacağız. Farklı bir yerde oturabiliriz. Oradan da çekim yaparız size. Hava biraz soğuk gördüğünüz gibi. Yağmur yağıyordu biz piste geldiğimizde, kafam ıslandı. O yüzden bere taktım <laughs> üşütmeyeyim diye, hasta olmayayım diye. Ee, ve ama şu an durdu ama pist hala tam kurumadı. Hava da biraz soğuk olduğu için kuruması vakit alacaktır muhtemelen. Antrenmanlarda da sürpriz bir isim çıktı. Gasly geldi. Ee, birkaç kişi söylemişti bugün Gasly kazanır diye. Umarım kazanır diye yani. Bakalım antrenmanlardaki performansı sıralamaya taşıyabilecek mi? Gerçekten keyifli geçiyor. Ee, size de ufak ufak böyle aktarmaya çalışıyorum. Umarım Süleyman'la birlikteyiz şimdi. Ee, bu ilk yarışım, yani pistte ilk yarışım mı?
Evet, ilk yarışım.
Nasıl bir hissiyat, nasıl hissediyorsun?
Ya gerçekten mükemmel. Hani herkesin kesinlikle e, denemesi gereken bir şey yani mutlaka yaşaması gereken bir şey bence. Mükemmel yani her şey çok güzel gidiyor.
Yani bütün olanaklar falan pistimizin de Intercity'nin de çok iyi durumda. Her şey iyi gidiyor yani.
Süper. Ee, bunu herkese sordum, sana da soracağım. Sence pazar günü kim kazanır? Hani gönlünden geçen bir isim de olabilir, tahmin de olabilir, sana kalmış.
Yani gerçekçi konuşayım. Ben Hamilton'ın kazanacağını düşünüyorum kesinlikle. Ee, gönlümden geçen e, Gasly ve Leclerc'in podyum yapması. Ama gerçekçi konuşursam bana göre Hamilton götürecek gene işi yani burada.
Peki şey ne diyorsun? Binotto gelmeyince Ferrari başarılı oluyor <laughs> diye.
Aynen aynen ya Binotto geçen yılki yarışta sanırım eee, şey motor gelişimi için İtalya'daydı.
Evet.
Ya bu yılda bilmiyorum. Bence Binotto'nun gelmemesinin faydası olabilir kesinlikle. Onu, onu düşünüyorum.
Süper. O zaman Forza Ferrari, hadi Charles Leclerc, iyi şanslar diyoruz. Çok teşekkür ederim.
İyi günler abla. Kolay gelsin.
Görüşürüz. İyi yarışlar. Dün biraz daha detaylı videolar istediniz. Ben de o yüzden biraz daha böyle satış alanında detaylı çekeyim istedim. İlk olarak ürünlerin, yani Formula bir takımlarının resmi ürünlerin satıldığı kısma geldik. Ee, burada takım takım dizili aslında. İleri tarafta işte Mercedes, Ferrari, Red Bull Racing gibi takımların standları var. Sadece onların ürünleri satıyor. Ama ben tarafsız olmak adına F bir Store'un önüne geldim. Burada neredeyse bütün takımların ürünleri var. Ee, tabii ki çok, yani inanılmaz çeşitlilik yok. Kendi e-ticaret siteleri gibi değil ama bu da çok normal. Ee, buraya ana ürünleri getirmişler. Üzülerek söylüyorum ki tahmin edersiniz zaten Euro'dan dolayı, yani dövizden dolayı fiyatlar çok yüksek. Ee, her zaman F bir ürünleri zaten standarda göre pahalı olmuştur. Yani normalde bir tişört otuz euroysa işte F bir tişörtleri elli euro olur gibi. Hani bir e, fiyat farkı vardı tabii ki ama şu an dövizden dolayı iyice artmış durumda. E, şapkalar mesela beş yüz liradan başlıyor. üç yüz lira, beş yüz lira arası değişiyor. Takım kupaları, yani bardakları iki yüz lira. E, şemsiyeler var, onlar dört yüz lira. Çantalar yine o, o civarlarda. Birkaç böyle eşofman gördük. Bu standta göremiyorum şu anda ama iki bin liraya kadar çıkıyordu fiyatlar. Yani tabii ki çok böyle maalesef alınabilir durumda değil ama ben yine de paylaşmak istedim sizinle. Hani bir tane bile anı götürmek istiyorsanız bu standlara uğrayarak istediğiniz ürünü seçebilirsiniz.
Selamlar. Sıralama turlarını bitirdik şimdi. Çok güzel sıralama turu oldu. Bu sefer tribünde kendi yerimize oturduk. Yani biletlerimizin numarasının olduğu yere oturduk. Ee, gerçekten çok keyifli çünkü tepedeydi, biraz buradaki böyle akımdan dolayı soğuktu. Ama ona rağmen e, görsel olarak çok iyiydi. Çünkü hem ilk virajı böyle yavaşça göstereyim size. Hem ilk virajı görebildik. Hem aslında start düzlüğünün tamamını görebildik. Hem de son virajın, yani orayı tam göremiyoruz tabii tepeden ama son virajdan gelişlerini görebildik en azından. O sebeple çok keyifli oldu. Yani olabildiğince tepeden izlemek e, aslında pit garajlarını, yani garajların içinde daha rahat görmemizi sağlıyor. Bayağı keyifli oldu. Hatta sıralamalarda da Mick Schumacher çıkıp tribünlerin yıkılmasıyla ufak da bir el salladı böyle. Ufak demeyeyim, hatta bayağı bir salladı çünkü gerçekten tribünler yıkıldı. Hani çoğu ülkede zaten bence değeri çok farklı Mick'in. Ee, babasından dolayı gelen bir duygusallık da var. Kendisi de muhteşem bir insan e, karakter olarak. O yüzden de ayrı bir seviliyor bence. Burada da ciddi anlamda tepki aldı ve güzel bir şekilde de selamını verdi ana tribüne. Sıralamaya gelirsek çekişmeli oldu diyebiliriz. Çok çok böyle kafa kafaya gitmedi. Mercedes'in üstünlüğü vardı. Fakat e, biliyorsunuz ki Hamilton cezası sebebiyle pole'de kalkamayacak. Ama bu performansı yarına taşırsa bayağı rekabetli bir yarış göreceğiz diye düşünüyorum. Kendisini en öne kadar taşır. Umuyorum ki tekrar bir kaza <laughs> görmeyiz yarın. Hani Verstappen'e yetişeyim noktasına geldiğinde tekrar birbirlerini geçmeye çalışırlarsa ne olur bilmiyorum. Ee, yarın tabii startta bir de Bottas'ın performansı da çok önemli olacak. Bakalım bu sefer Verstappen'i tutabilecek mi arkasında ya da ne kadar tutabilecek? Verstappen'in suratı bayağı düşüktü. Ee, gerçi kendisi zaten çok böyle duygularını göstermiyor pilot da değil. Hani kazandığında da çok gülmüyor. Kaybettiğinde biraz daha somurtuyor sadece gibi bir durum var. Ama o da bence aracın performansından mutlu değildi. Bakalım yarın neler olacak. Çok heyecanlıyım. Bugün bayağı üşüdük. Yarın ama nasıl olacak <laughs> merak ediyorum. Satış alanına geçince ısınıyoruz. Bu türbüne çıkınca bir anda tekrar üşümeye başlıyoruz. Ee, ama pist şu anda bayağı bayağı kurudu. Yine de yani tutuşta birkaç pilot sorun yaşadı. Siz de yani zaten görmüşsünüzdür. İşte Sainz dışarı çıktı, Perez dışarı kaydı. Bayağı böyle ilk viraj aslında bayağı bayağı zor bir viraj bence. Gerçekten tutturup yani tam böyle iyi, iyi bir şekilde virajı alabilmek gerçekten yetenek istiyor. Ee, ayrı bir e, havası var. Hani bir kez daha dedim ki ya pistimiz çok güzel. Gerçekten İntercity İstanbul Park bence son yıllarda gelmiş en iyi pist kesinlikle. Hep söyledik bu videolarda, yine söyleyeceğim. Umarım daha uzun yıllar takvimde kalırız. Uzun soluklu anlaşmamızı alırız.
Şimdi de Nehir'leyiz. Ee, bugün böyle biraz hızlı <laughs> başladık. Nehir, nasılsın? Nasıl bir hissiyat burada olmak? İlk defa mı geliyorsun?
Evet, ilk defa geliyorum. Çok heyecanlıyım ve çok güzel yani. Yani herkesi burada görmek çok güzel.
Değil mi? Böyle şey gibi, hani ya, evdeyken daha yalnız hissediyor insan kendini, çok çevresinde seven olmayınca burada bayağı hissediyorsun diye düşünüyorum.
Evet, çok güzel gerçekten. Hani insanlarla da sohbet etme ihtim- e, fırsatını bulduğum için çok güzel.
Peki sence yarışı kim kazanır hafta sonu?
Ya kim kazanır bilmem ama gönlümden Leclerc geçiyor. <laughs>
Bugün bayağı Leclerc'le başladık, hızlı başladık. Sonrasında biraz nefes almak, biraz da oturmak için aslında ana tribünün arkasına geldik. Çok kalabalıktı çıkışlar, o yüzden biraz bekleyelim dedik. Dünkü videoda veda etmeyi unutmuştum. <laughs> Daha doğrusu orayı çekmeyi unutmuşuz. Bugün size veda etmeden kapamak istemedim videoyu. Gerçekten güzel bir ortam var. Çok kalabalık bu arada. İnanılmaz kalabalık. Bazı yani burada olan şeyleri deneyemiyorsunuz bile kalabalıktan dolayı. Ama çok da şey değil zaten. Hani ben dün kupayı gördüm. Ee, şampiyon kupası vardı. O bana yetti açıkçası. Hiç o kupayı canlı canlı görmemiştim. Bayağı keyifli de o şeyi görmek. Muhtemelen replika bir kupadır diye tahmin ediyorum. Orijinalini buraya getirmemişlerdir. Ama yine de hani canlı olarak görmek çok hoş bir duyguydu. E, onun dışında birkaç fotoğraf standı var, simülatörler var. E, işte şey böyle üç boyutlu sallanan simülatörler var. Yarın onları da sabahtan çekmeye çalışacağım. E, fakat onlarda çok sıra oluyordu. E, reaksiyon testi var. E, söylüyorum hani benim en favorim açıkçası o. E, ama vakit bulup ona şey yapamadık, katılamadık. E, o yüzden de e, size yarın çekmeye çalışacağım biraz. Hani kendim deneyimleyemesem de en azından göstermiş olurum diye düşündüm. E, umarım videoları beğeniyorsunuzdur. E, bu akşam yetiştirebilecek miyim bilmiyorum bile. Hani <laughs> dün akşam yetişti ama bu akşam yetişecek mi emin değilim. Ama elimden geleni yapacağım. Bir ikinci gün videosu da çıkarmaya çalışacağım. Ee, sizlerle de bugün yine röportajlar yaptım. Beni pistte buluyorsunuz. Pınar abla, Pınar abla diye geliyorsunuz yanıma. Beni çok mutlu ediyorsunuz gerçekten. Hani böyle bir anlamda işte yani demek ki size bir şekilde dokunmuşum yani bir şekilde e, size enerjimi hissettirebilmişim. O çok mutlu etti beni açıkçası. E, sizinle de böyle güzel röportajlar yapıyoruz, heyecanınızı paylaşıyoruz. E, yarın yine pazar günü burada olacağız. Yarış günü, en büyük gün zaten. E, o yüzden heyecan yüksek. E, bakalım e, Türkiye Grand Prix ile ilgili de belki güzel haberler gelir, bilmiyorum. E, çünkü taraftar gerçekten coşkulu. E, dediğim gibi bir demin de anlatmıştım işte Mick Schumacher çıkınca alkışlandı, Hamilton alkışlandı, Verstappen alkışlandı. Bir anlamda da çok fazla her türlü ülkenin aslında taraftarı var burada. Maalesef hani kendi pilotumuz olmadığı için e, veya böyle ülke olarak yakın olduğumuz bir pilot da yok. Hani Atıyorum Azerbaycan'dan da bir pilot olsaydı belki biraz daha gönül bağı olurdu herkesin ama öyle bir durum da yok. Hani Belçika'da Hamilton, aman Verstappen'in sevilmesi gibi bir durum da olmadığı için e, herkesin gönlü bir yerlere kaymış durumda. O yüzden bütün pilotlar burada bir nevi seviliyor. E, herkes de o yüzden hani ilgiden memnundur diye düşünüyorum takımlar tarafında. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yarın görüşmek üzere.